Şu inenlere bakar mısınız? Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok kötü atladım. Bayağı kötü atladım. Abi şuradan balkona doğru bir gitmeye çalışacağım. Hatta şu aşağıdan girelim direkt. Oraya da yetişemeyeceğiz çünkü. Bayağı gelen var. Çok gelen var. Şuradan hızlıca bir loot. 34 yazıyor. 40 yazıyor. Bir baygın. 40 kişi var. Ver şu yeleği. Aa varmış. Yeleği ne ara buldum ben? Çok ses var. Burada adam. Hop pompik diyorum. Bu gitti. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Bir beğeninizi de alırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu an doğru düzgün beğeni istemiyorum ama siz yaparsınız bence. Bunu da aldım. Buradan birini baydı galiba. Aha tamam. Oo mumyalıymış.
Oh dear.
Aha bir şey diyordu. Ama anlamadım. Şöyle öne doğru bir oynayacağım arkadaşlar. Ver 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 ver. Önümde biri var. Ama bu aşağıda galiba değil mi? Evet evet aşağıda. Aa içeride. Bu da gitti. Burada yok herhalde. Şunu da alalım. Arkadaşlar güzel. Güzel güzel güzel. İyi en azından oradan çıkabildik. Şuradan. Bu neymiş ya? Birden önüme çıktı. Kaykayı boşuna kullandık. Önüm dolu. Şuraya bir molotof. Bak buraya molotof atıyoruz. Sağdan oynuyoruz tamam mı? Burada. Aha yanıyor. Ulan yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi. Bu nereye gitti? Lan robotmuş. Adam sandım. Lan nereye süründün? He, seni gidi seni. Tamam arkadaşlar bu da gitti. Şimdi şuradan bir şeyler toplayalım diyeceğim de bir şey yok. Sağdan sıkan var. Sağ bir oynayalım mı? Bu arada bayağı iyi başladık he. Vallahi bayağı iyi başladık. Baygın. Sağdan sıkan oldu. Uçalım ona değil mi? Selamun aleyküm. Bela geldi. Hop bu da gitti. İleriden aha burada. Kime sıkıyor bu? Oy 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 oy. Beleşkiller. Aha. Oo 7. Keşke bırakmasaydım. Çok vurdum be. Ah be onu çalamadım. Bir kill kaçırdık. Oo kill geldi. Aha. İki tane geldi. Çok iyi. Bir dakika mermi değiştireceğim. O adama da oynayacağım. O adam mı bot mu?
Lan. Aa, çekemedim. Çekemedim. Ah be. Ulan. Gel lan buraya. 2 kill çaldın diyeceğim ama bir tanesini çalmadım. Bir tanesi senin hakkındı. O botu benim vurmam lazımdı. Gel buraya. Oo tamam. Ulan gelinliği de giymiş bir de var ya. Bu da gitti. Arkadaşlar 14 kill olduk. Çok iyi başladık burada var ya. Vallahi çok iyi başladık. Bir enerji basacağım. Öne doğru oynayacağım. Şunları da atalım. Orta dolu. Bak şimdi şuraya bomba atıyorum. Arkadaşlar siz nasıl gireceğimi biliyorsunuz zaten. Aha. Patlattım. Alt taraf da dolu. Bir dakika, biz önce bir olayımızı yapalım. Şuradan girelim. Selamun aleyküm. Bak bak bak. Merdiven başında bekliyormuş. Şunu alayım. Bunu alayım. Ortayı da açmışlar. Oh kardeşlerim benim. Adamsınız be. Altta biri var. Bir dakika, bu adam gelmeden şöyle bir ortayı bir toplayalım. Buradan bir şeyler alalım kendimize. P90 var. AMR var. Oo arkadaşlar, bu kombini yapmam lazım. Özlemişim bu kombini. Ver abi, ver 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 ver. Oo tamam. Aşağıdakini oynayacağım bu arada. Neredesin? Bir dakika. Aha evet evet. Doğru duymuşum. Yalnız sis atıyor. Ha geliyor. Buradan geldi. Hop. Pompalısı var. Allah'ım nefret ediyorum senden pompalı. Sağda. Bombayla çözmeye çalışacağım bunu. Şöyle. Sağda. Burada burada önümde. Bence bu bombayı duymamıştır. Hop. Aha. Yalnız o da bomba çekti. Duymamış yani bombayı. Bir de kafa sallıyor böyle. Ne sallıyorsun oğlum? Pompalı almışsın, az daha vuruyordun. Bir de böyle kafa sallıyor. Buradan sıkan oldu. Neredesiniz? Neredesiniz? Aha, duydum. Hop.
Oo, güzel vurdu. Sakin Muhittin abi. Aha, sıkıştı oraya. Bir şunu basacağım. Ya da dur dur dur. Hiç basmayalım. Şunu atalım. Ondan sonra basalım. Aga be. Gitti. Ulan bir de köşe takımının üstüne geçmiş. <laughs> Koltuğun üstüne niye oturuyorsun? Şimdi şu zımbırtımızı da kuralım arkadaşlar. Oo, Pochinki School. Aha, buradan kurmuş. Kaldırma yeri kurmuş. Ey maşallah. Tamam, basacağımız yerler belli arkadaşlar. Ay! Bu ne lan? Lan bu ne yapıyor? Aa! Adama bak. Oo, Primos. Arkadaşlar o üçlüyü gördünüz değil mi? Üç tarafa da basacağım. Hiç merak etmeyin. Önce yanıma, sonra kaldırma yerine, ondan sonra Primoska. Bana robot vermiyor herhalde. Şey bile açılmadı ya. Gökyüzü olayı bile açılmadı. Aa, ne veriyor? He, yok. Oradan bir şey çıkmıyor zaten arkadaşlar. Drop silah çıkmıyor. O yüzden öne doğru şöyle dalacağım. O adamlar kaçmadan yakalamam lazım çünkü. O yüzden biraz aceleciyim. Hatta şurada araba buldum. Bu adam nereden kurmuştu acaba? Bulabilir miyiz bunu? Aha. Vallahi buldum. Önümdeymiş. Allah. Selamun aleyküm. 7 bombam var. Şu bir. Şu iki. Kendi mi patlarsın? Ben mi geleyim diyecektim. Patladı. Evet. Var mıdır sende şöyle bir P90 diyeceğim. Oo, AVM var. Budur. Daha iyi olur. Çok iyi olur. 10 AMR mermisini de cebe attık arkadaşlar. Kafamız rahat. Bas. Öne geçmiş, öne. Bas bas bas. Selamun aleyküm. Oo, bot vurmuş herhalde bu. Pıt. Canı yok. Aha. Çok mermi harcamadan temizinden aldık. Bunun da lootuna bakacağım ama belki bunda da bir P90 çıkar. Ya P90 mermisi bulmam lazım arkadaşlar. P90 oynuyorsam bu merminin fazla olması lazım. Bu yetmiyor yani.
Aa, arka. Bir dakika. Bu Primos'ta kim oraya geçti acaba? Birini vuruyor oradan. Göremedim. Ama sanki biraz açıkta gibi değil mi? Açıkta bir yerden sıkıyor. Oha. O ne lan? Tezgaha geldik. Arkadaşlar tekrardan inişimi yaptım. 3 kişi var. O ne lan? 4 oldu. Yok mu artıran? Çok hızlı indim bu defa ama. 6, 7, 8. Tamam burası yükseliyor. Ben şöyle burayı bir halledeyim. Evet geliyorlar geliyorlar. Yeni yeni geliyorlar daha. Çatılara indiler. Yo. Ha inmiş. Yukarıda yukarıda. Ah be Victor. Buradan gelen var. Solo oynayacağım. Bu da baygın. Bir dakika. Kendimizi şöyle atalım bir. Bu da baygın. Biri daha yeni iniyor. Lan dışarı indiler galiba. Vallahi dışarı indiler. Abiler siz nerede kaldınız ya? Biz burayı temizledik çıkıyorduk. Ah be. <laughs> Nereden geliyorsunuz siz? Yukarısı var. Şuradan biraz mermi. Avuka geçmeyeceğim. Şu an Honey bir hoşuma gitti yani valla. Ne yalan söyleyeyim. İyi gibi. Bir bombalayacağım. O ne lan? Bende Thompson ne alaka? Thompson mı vardı bende? Uzi vardı. Oğlum ne ara aldın bu Thompson'ı? Aa. Ver ver şu pompalıyı ver. Ne Thompson'mış. Oo. Aman aman aman. Aha. Bu baygın. Aa. Niye yukarı çıktı bu? Ah. Aldım. Oğlum yavaş, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Savaş mı var evde? Onlar nasıl sesler öyle? Duydunuz değil mi?
Ya çocuk sadece oyunda değil, evde de savaş veriyor herhalde. Oo, ver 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 ver. Aha, biri indi. Allah. Ben buna pompalıyla uçarım bu arada. Hop hop. Adam yok oldu. Pompalı diyorum. 10 kill'deyiz arkadaşlar. Tamam, güzel. 10 sınırına ulaştıysak iyi abi. Robot vermezsin he. Ulan şimdi tüm cihazları toplayacağım. O robotu alacağım. Hiç merak etmeyin. Burada 2 tane var arkadaşlar. Hatta 3 tane. Şimdi bu üçünü yan yana kardeş kardeş toplayayım. Ondan sonra gideyim, bu ortalarda falan adamlarda falan da vardır. Onları da toplayayım. Hepsini kuracağım. Bunu da buraya koyalım. Açıl abi. 2 pompalı mermisi var ya. Şuradan MG istiyorum. 4x var, muhtemelen MG verecek zaten. Ver abi, ver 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 ver. Aynen öyle. Ama bu ikinci silahı değiştirmemiz lazım. Honey olmaz. Honey ile MG yani çok saçma olur. M24 olur. Ne bileyim. M4 olur. M4 varmış. Bot muydu o? Bot da değil mi? Bak burada da bir tane cihaz var. Unutmayalım. 50 saniye sonra kurulacak çünkü şu an kurulmuyor. Bu gitti. Bak önde bir tane daha cihaz var. Onu da gördüm. Benim cebimde de var. Aklımızda tutalım en azından. Evet, start verildi ve yarış başladı. Şu bir. Şu iki. Hepsi aklımda arkadaşlar. Hepsinin yerini biliyorum. Hepsini kuracağım. Şurada ortada bir yerde bir tane vardı. Öncelikle bunu kuralım. Neredeydi lan bu? Aha burada. Çok da aklımda değilmiş. Şu 3. Şu 4 diyeceğim. Olmadı. Oldu. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Vallahi tek başıma 10 tane kurabileceğim herhalde. Gerçi süre yetmez süre. 35 saniye kaldı. Bir de yan yana kurulmuyorlar. Mecburen biraz boşluk bırakmam gerekiyor. 5 mi oldu bu? 5 herhalde. Şu 6. Bak kurulmuyor, gördünüz mü? Biraz uzaklaşmam gerekiyor. Ver 7'yi de ver.
Sağda bir tane gördüm. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Zamandan kazanacağım. Bunu buraya. Hızlıca. Bunu buraya. Şuraya aç almam lazım. Bunu kuracağım. Hemen arkadakini almam lazım. Koş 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 koş. Hadi. Ah be, bitti. Olsun olsun olsun. Oha. <laughs> Bana mı verdi? Vallahi bana verdi. Oh be. Abi şuraya bak. 4, 5, 6, 7, 8 tane kurmuşum. Yo. 5, 6, 7, 8. Robotta say 9, 10, 15. Kaç tane kurmuşuz be? Oy. Sarı var mı? Aha, haritada görünüyor zaten. Dur dur dur. Arkadaşlar bu sarıları alacağım direkt. Sarılardan biliyorsunuz drop silahları çıkıyor. O yüzden. Aa, solda da biri sıkıyor. Geleceğim dayıoğlu, geleceğim, bekle. Önce şu sarılarımı alayım. Şu sarılarımı. Konuşamıyorum. 8x. Ah be. Oğlum 8 veriyorsun, AVM versene yanına. MG ne alaka? Şimdi çift MG mi? Kar 93 mü? Buradan da MK verdi. Arkadaşlar bence Kar 92 yaptık ya. Yani çok alakasız bir kombin oldu ama kesin oynayasım var çünkü M24 bulamadım. Aa, burada. Tamam. Çıkabiliriz. Adam bu değil mi? Bu adam arkadaşlar, ben bunu yok edeceğim. O arada siz de şöyle hala beğenileri atmadıysanız bir beğeninizi alırım. Özellikle ikinci maçı izleyenler, bak şu an ikinci maçtayız zaten biliyorsunuz. Şöyle size zahmet bir beğeni atarsanız çok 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 mutlu olurum. Canımsınız, adamsınız. Bu ikinci videolar sizin için, bak söyleyeyim. Bu köprüde bekleyeceğim ya. O Optimus gelecek yani, her türlü gelmek zorunda. Burada duracağım ha. O araba spam herhalde. Bir enerji basalım. Ay! Ne oluyor lan? Köprü üstünde. Vay seni vay. Nasıl çıkmış bu? Ya şakasın sen ya. Ya kafası görünüyor adamın işte. Adamın kafası görünüyor. Nasıl kafadan yemiyor? Yani. Ya bazen saçmalıyorsun oyun ya. Geliyor geliyor, Optimus geliyor. Söylediğimiz zaman da izleyiciler ya kardeşim ağlıyorsun falan diyorlar. Bak gördünüz değil mi? Şimdi gördünüz.
Evet, arena başladı. Gel bakalım. Şimdi başladık. Abi ben şimdi bu animasyonu geçene kadar bu köprüyü geçer ki.
انزل يا مد.
Tamam, güzel vurdum, güzel vurdum. İyi başladık. Yalnız bunun arkadaşı var. Ay yavaş. Şarjörüm biraz da olsun ya. Canı çok az. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Arkadaş geldi.
ده هو اللي جابني.
Hadi. Yıkıldı. Allah. Patladım. Tamam, şuradan oynayacağım. Bir dakika. Geldi. Ah. AVM'li var. Sıkamaz, sıkamaz. Buraya sıkamaz. Mermi geçmez. Sakin. Oynayacağım bu adama. Oynamam lazım. Bir molotof. Lan görünmüyor. Aa, baymış. Oh. Tepe var, köprü var.
شنو تدمروا يا دين النبي.
Baygın. Çok güzel. Tepe kaldı. Optimus'u kaldıramayız. 14 saniye kalmış.
عم تشوفوا.
O zaman Megatron kazanacak otomatikmen. Açıldı. Ah be. Şunu bir canlandıralım mı? Yalnız robotun tam 15 saniye sonra süresi bitiyor. Ya bu adama yetmez bence. 10 saniye. Hadi. Lan bitmiş bile. Aa. Ben daha saniyesi var sanıyorum. Verdim elektriği ona. Hop budur. Temiz. Bunda AVM vardı bu arada. Bunu almam lazım. O diğer adam da bunun arkadaşıymış. Hem de AVM Groza arkadaşlar. Groza'yı da alalım. Ya AVM Groza daha iyi olur kombin olarak. Ver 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 ver. Tamam, şu 3 kalsın bizde. Ne olur ne olmaz. Mermiyi değişelim. Lan 8. Aa, 8 almamış.
Sarıdan bir şey çıkar mı acaba? Aha bakayım. Hop. Ah be. Kaçtı kaçtı. Açıl abi. Açılın, ben doktorum. Yine Groza. Hey maşallah arkadaşlar. Belediye Groza dağıtıyor resmen. Ne o? Adam mı? Adam bu adam. Pıt. Niye öyle dikiliyor ortada? Oo, birileri daha var. Yalnız bak, benim bilmediğim bir şey vardı. Bunu yayında öğrendim. Dayım öğretti. Buddy dayım. Şöyle. Bak şimdi. Tutturabilirsem göstereceğim. Aa bak, gördünüz mü? Hemen altta bir kişi yazıyor. Yani bir kişi var orada. Sıfır araba, bir tane adam. Tutturduğunuz zaman o bölgedeki kişiyi gösteriyormuş size. Ben bunu bilmiyordum. Ben sallamasyon atıyordum. Hasar veriyordur diye. Solda. Ah, o ne lan? Gördünüz mü? Hemen burada adam. Yalnız tanka binecek o. Vallahi bindi. Çek o burnunu. Aa, indi. Oha. Kaç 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 kaç. Oo, niye kaykayı bozdun ki? Dur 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 dur. Ne güzel uçuyorduk, niye bozdun? Alan yetmedi. Aha. Baygın. Çok iyi. Çekeceğim. Lan. Aha. Vallahi çekemedim. Tamam, bomba gider mi? Oo, tamam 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 tamam. O gitti. Hatta molotof de atayım. Aa. Abi çekemedik galiba. Dur abi, dur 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 dur. Kullanamıyorum kaykayı. Kaçırdık adamı. Vallahi kaçırdık bence. Kaldıracak o kendini. Hatta kaldırmıştır. Ama şöyle bir şey var. Bu adam alan dışı şu an. Bana oynamak zorunda. Yani benim önümden geçmek zorunda. Bu sınavı vermesi lazım. Lan kafa gibi gördüm onda.
Buradan bir bakacağım. Köşelerde olabilir. Görünmüyor. Bir dakika, ben şöyle bir alana geçeyim. O ne lan? Şoku var. Bir taneydi ama yetmez. Acil bunu çekip o diğer adamın önünü tutmam lazım. Ver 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 ver. Şimdi bu adam muhtemelen böyle gelir arkadaşlar. Ya şu aşağılardan da gidebilir. O yüzden şöyle tepe avantajını alayım. Buradan gelmek zorunda bu adam. Evet, alan vurmaya başladı. Arkada da bir buggy var. Bu benim sıktığım buggy mi acaba? Kay kay geliyor. Vallahi geliyor. Oo! Muhittin abicim hoş geldin. Ama birazcık boş geldin. Yakaladık. Son 3 kişi. Bunlar nerede acaba? Takımlar mıdır? Bu evlerde duracağım. Aha. Bir dakika, adam da gördüm zaten. Bir kişi gördüm ama. Bir mi acaba? Şöyle bir açık vereyim. Sıkın bakayım. Ya. Hiç bakmadı. Bir bak işte, bir AVM'miz var. AVM oynayalım kendimize ya. Dayıoğlu. Aa, bakıyor. Hop. Öf öf öf. Ahmet. Düşme Ahmet. Son iki. O buggy'nin orada bence biri var ama. Aha. Hop. Uhu. PUBG moda. Ben bunu nereden hatırladım ya? Vurmuştum da. Acaba vurmuş muydum? Gerçi ben bu el ölmedim değil mi? Bir yerde vurmuştum herhalde. Buggy'me geçeceğim. O son adam nerede bilmiyorum bu arada. Muhtemelen o da oradadır. Çünkü bu bayıldı. Arkadaşı da burada. Ulan o kadar çatıda gezdim, hiç sıkmadın. Niye sıkmadın ki? Ah be, bir vursaydım öyle. Güzel bir yer almam lazım. Bu geliyor ha bu adam. Oo, çok güzel yer. Pıt. Sola koşsaydı ölmüştü. Aga be. Bomba mesafesine geldin. Şu bir. Şu iki.
Woohoo. Quick diyorum. 26 kill arkadaşlar. Win helalleri, win beğenileri diyorum. Yapıştırın. Hasara bakacağız arkadaşlar. Orada da bir şey söyleyeceğim size. Ayrılmayın. Gelin oraya da. 26 kill, 3590 hasar. Ana silahımız da AVM olmuş. 10 numara maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse şöyle beğenileri, yorumları yapıştırın. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün saat 14'te, yani saat öğlen 2'de yayında olacağız. Akın Batur kanalında yayında olacağız. E-spor maçlarımız var. Elemelere kaldık. Elemelerden üst tura çıkıp, yani direkt finale çıkıp dünya şampiyonasına gitmemiz lazım. O yüzden desteğiniz çok önemli. Akın Batur kanalına, yayına hepinizi bekliyorum. Facebook'tan izleyenler direkt zaten Batur Game sayfasında yayın. YouTube'dan izleyenler ise Akın Batur kanalında yayın. Haberiniz olsun arkadaşlar. Batur Game kanalında değil bak. Akın Batur kanalında. Oraya da bekliyorum hepinizi. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Victory belongs to us.
Yarın yine yeni videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.